Hello, merhaba, ben geldim. Nasılsınız bakalım? İyi bir pazar günü diliyorum hepinize. Bir video çekmek istedim. Size biraz ilham olsun istiyorum. Bu tezahür etmekle ilgili, istediğimiz yere ulaşmakla ilgili nasıl bir yol izledim, neler oldu o kısa süreçte. Kısa değil, çok uzun olan ama sizin karşınıza çıktıktan sonra kısaymış gibi görünen süreçte. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben Haziran ayının sonunda Instagram hesabımı açtığım zaman sıfır takipçim tabii ki. Çok da organik bir hesap olması gerekiyor. Çünkü anlattığım şeyler herkesin ilgi alanına giren şeyler değil. Yani ben gidip oradan takipçi satın alsam, like satın alsam, izlenme satın alsam geri dönüşü bana olmayacak. Dolayısıyla benim böyle hani kendimi gösterdiğim bir alan olsa, konu benimle ilgili olsa tamam yapalım ama burada her şeyin çok organik olması lazım ki ben iletişim kurabileyim sizlerle. Benim olayım o. Dolayısıyla bir şey satın aldığım zaman bir adım ilerleyemeyeceğim. Çünkü konuyla ilgisi olmayan bir sürü takipçim olacak, bir sürü like'ım olacak ve benim söylemek istediklerim, anlatmak istediklerim ortaya çıkmamış olacak. Hiç işim olamıyor o yüzden. Kendi kendime yapmakla ilgili bir durumum var orada yani. Tabii zorlanıyorum. Şöyle zorlanıyorum o dönemlerde. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani algoritma diye bir şey var. Yok doğru saatte yayınlamak diye bir şey var. Yani kafamın içini çok zihnimi sakin tutmaya çalışıyorum. Kafamın içini bulandırmamaya çalışıyorum ve hedefimden şaşmamaya çalışıyorum. O an öyle bir durumum var. Zaten hesapları açarak belli bir direnci kırabilmişim ve kendimi akışa bıraktım ama kafamın içinde de ne olup bittiğini düşünüyorum, acaba ne olacak diye. Tam o arada ben de tabii ki astrolog olduğum için ve bununla ilgilendiğim için başka bir alanında çalışsam da olan biteni, gökyüzünde olanı falan görüyorum. <laughs> Ağustos'un başında size yemin ediyorum bütün öngörüde bulunanların felaket haberleri telefonuma takır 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 yağıyor. Şu olacak, bu olacak, şu şuradan geçecek, bu buradan geçecek, zaten retro var zaten. Kafamın içi çöp tenekesi gibi olmak üzere o an. Dedim ki Ebru sen bu değilsin. Sen bu kadar zaman bunun için çalışmadın. Yani sen bu kadar zaman Merkür Retrosu'na takılacak gibi bir yol izlemedin. Eğer bunu da izlersen zaten bir adım ileri gidemeyeceksin. Dedim ki sen hiç kimsenin dramatik fikrinin çöp tenekesi değilsin. Bir kere bunları iptal. Onların hepsini koy kenara. Yolundan şaşma.
Rutin mi oturtman gerekiyor, her gün videomu çekmen gerekiyor. Başına gelen her şeyi teker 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 aktarmaya devam et. Kart mı çekiyorsun, ne yapıyorsun, ona da devam et. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ben artık konunun benimle ilgili olmadığına o kadar vakıfım ki, çünkü zaten sayfa benimle ilgili değil. Ben sadece aracıyım orada. Yani ben bir şey influence etmiyorum aslında. Konu benimle ilgili değil, fiziksel görünümle ilgili, hiçbir şeyle ilgili değil. Konu sadece düşündüğüm şeyi sizin hayatınızı kolaylaştırmak üzere ve dönüşümünüze ve değişiminize katkı sağlamak üzere programlanmış bir durumun içindeyim. Dolayısıyla kendimi öne de çıkartmamla ilgili bir durum yok. Yani nasıl anlatacağımı bilmediğim bir hal. Ağustos'un başında dediğim gibi herkes felaket haberleri verirken Instagram'da bir video çektim. Çünkü öyle hissediyordum. Çünkü bunu tezahür ediyordum. Ağustos harika bir ay olacak. Ağustos Aslan Burcu'nun ayı. Ağustos'ta aşk var. Ağustos'ta mucize var. Ağustos'ta sürpriz var. Eğlence var. Ya her şey yolunda. Yani niye başkalarını düşünüyorsun dedim kendi kendime. Ve arkadaşlar tam da dediğim gibi oldu. Çünkü bunu tezahür etmiştim. Ağustos ayında videom patladı. Ağustos ayında 240 takipçiden 7000 galiba şu an küsüre çıktım. Ve etkileşim olabildiği için ve her şey organik olduğu için mesaj kutum onlara ulaşmamı isteyen insanlarla doldu ve hepsine geri dönüyorum. Orada hiçbir sıkıntı olmayacak. Hiçbir zaman elimden geldiği kadar, vaktim olduğu kadar herkese ulaşmaya çalışacağım. Ben falcı değilim. Ben öngörüde bulunmuyorum. Ben size Tanrı'nın bir parçacığı olduğunuzu ve istediğiniz şeyi tezahür edebileceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Bunu yapmanız için de konfor alanından çıkıp direnç gösterdiğiniz yere doğru hareket etmenizle ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Çünkü böyle olduğu zaman akışa gireceksiniz. Çünkü böyle olduğu zaman bu başkalarının fikirlerini bloke ettiğiniz zihninizden özgürleşeceksiniz demeye çalışıyorum. Neden bunu söylemeye çalışıyorum? Çünkü ben böyle yapıyorum. Çünkü ben böyle yaptım. Olumlamalarımı hiç bırakmadım. Çalışmalarımı hiç bırakmadım. İstikrarlı bir şekilde devam ettim. Çünkü istikrar göstermezseniz, sağlam bir altyapı hazırlamazsanız, sağlam bir temel hazırlamazsanız ne çıkıp böyle konuşabilirsiniz, ne bunu kendinize anlatabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, bugün ben anlatıyorum, yarın siz anlatacaksınız. Biz hepimiz aynı derecede zeki, aynı derecede sezgisel Sezgileri kuvvetli olan, aynı derecede duyguları olan, aynı derecede düşünebilen, hepimizin her şeyi aynı seviyede. Sadece bazılarımız farkında, bazılarımız değil. İşte ben biraz fark ettiğim için belki size aktarırım dayım. Ben inanıyorum ya, ben inanıyorum. 2-3 sene sonra şu videoyu seyredenlerden biri benim de önüme geçecek. Daha da iyisini anlatacak. O yüzden inandığımız, bildiğimiz, yürüdüğümüz yoldan şaşmayalım. Her şeyden önce bunun bizimle ilgili olduğunu anlayalım. Konu biziz, başkaları değil. Konu ben değilim, konu sizsiniz. Eğer bunu seyrediyorsanız konu yine ben değilim, konu yine sizsiniz. <laughs> Her türlü konu sizsiniz. Siz fark ettiğiniz zaman inanılmaz bir akış başlayacak. İnanın bana, her şey çok güzel olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz ilham olabilmiştir umarım. Tezahür edebilirsiniz. İstediğinize ulaşabilirsiniz. Yeter ki blokajlarınızı kırın, başkalarını dinlemeyin. Kimsenin fikri sizin fikrinizmiş gibi içselleştirmeyin. Göreceksiniz. Akışa girdiğiniz anda takır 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 çark dönmeye başlayacak. Ve ortaya çıkacak artık yaşam planınız ve artık hayat sizin için güzel bir yer olmaya başlayacak. Tamam mı? Siz değişirseniz dünya değişir. Artık kim söyledi bu lafı bilmiyorum. Altına yazmayın şu dedi bu dedi diye. <laughs> Hatırlamıyorum şu an kim söyledi. Ama böyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kocaman sevgi dolu bir sarılma ve öpücük gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz. Bay bay.